Pekala, gökyüzünden yansıyan mesaj. Ben hala yalnızım ve sanki yok bir şans. Ölümle dans ederken yarınla karşılaştım ve hala lafların peşinde yarım akıllı mantık. Hislerimizi dökerken biz bir kağıda baktık. Ben bu sahnedeyken dünya alem izlesin. Kıyak günümde bizlesin, yek günümde neredesin? Güldüğüm bir yerdesin, ağladığımda neredesin? Şimdi bana söz verin, yumdurun bu gözleri. Benim için uyku zor sanattı sanki. Onca şeytan, peki insan hangisi? Önce insan ol, peki sonra rap yaparsın. Hiçbir bok dışarıdan görüldüğü gibi değil. Bizimle hasım olma, bizimle dost olma, bize yakın da durma. Bu yeter bana, savaş devam eder. Haber saldım her yana. Yanılmadan sürer gelir yanılgılar. Bugün de adını duydum ama ne oldu, acımı yine ben içeri koydum. Ben ne kavgalar verip de devam ettim yoluma. Eminim herkes ölmek ister oyunun en sonunda. Yanılmadan sürer gelir yanılgılar. Bugün de adını duydum ama ne oldu, acımı yine ben içeri koydum. Ben ne kavgalar verip de devam ettim yoluma. Eminim herkes ölmek ister oyunun en sonunda. Kalemi nereye koydum, kalbi nereye bağladım unuttum. Bakıyorum da çabuk unuttum. Beni de unuttular böyle, ben de yaptım öyle. Sekti kurşunun ki sekmeseydi ben ölmezdim. Resti çektim herkese, sonra dönüp merkeze. Şarkı yaptım herkese, ilişkilerde bol keseden saçıldı her yana. Yürüdü bak bir meydana, yürüdü bak bu yek savaşçı 5 milyar asmı. Leş oldu kalktı gitti yerine, inine kılıcı koyup yerine. Sarıldı kaleme, ibret olsun aleme. Kimseye bel bağlamayın, sizin için ağlamayan kimse için ağlamayın. Ağlamayın. Kazanmasını sağlamayın kurnaz düşmanların. Mücadelesi buydu böyle yarım yarınların. Gidilen hiçbir dönemeçte sakın yanılmayın. Sarhoş gibi yaşayın ve sakın ayılmayın. Yanılmadan sürer gelir yanılgılar. Bugün de adını duydum ama ne oldu, acımı yine ben içeri koydum. Ben ne kavgalar verip de devam ettim yoluma. Eminim herkes ölmek ister oyunun en sonunda. Yanılmadan sürer gelir yanılgılar. Bugün de adını duydum ama ne oldu, acımı yine ben içeri koydum. Ben ne kavgalar verip de devam ettim yoluma. Eminim herkes ölmek ister oyunun en sonunda. Egonuzu kontrol ederken tatmin edin. Gemiyi önce terk eden kimdi tahmin edin. Gayri ettim, çatışmalar boyunca tektim. Hayli zorlu, akıl yolu ve zor bulursun. Önünü görmek için ışığı, eski aptal aşığı. Benimle aşık attın, bir kaşık suda boğuldun. Herkes farkındaydı ama yine de hor görüldüm. Suda çözüldü gururun, üç kuruşluk onurun. Senin kiminle sorunun var? Sorunun cevabı ben değilim bence. Kendinizsiniz gördüğüm kadarıyla çaresizsiniz. Efendilik etek giyip de maske takmak değil. Efendilik kefen giyip de yine de zerre takmamak. Kusura bakmamak kolay değil olanlar karşısında. Sinirlenmeye götün yemez, rol yapma. Kendini anlatırken zorlanma. Yanılmadan sürer gelir yanılgılar. Bugün de adını duydum ama ne oldu, acımı yine ben içeri koydum. Ben ne kavgalar verip de devam ettim yoluma. Eminim herkes ölmek ister oyunun en sonunda.
Yanılmadan sürer gelir yanılgılar, bugün de adını duydum aman oldu, acımı yine ben içeri koydum. Ben ne kavgalar verip de devam ettim yoluma. Eminim herkes ölmek ister oyunun en sonunda.
Yanılmadan sürer gelir yanılgılar, bugün de adını duydum aman oldu, acımı yine ben içeri koydum. Ben ne kavgalar verip de devam ettim yoluma. Eminim herkes ölmek ister oyunun en sonunda. Oyunun en sonunda. Oyunun en sonunda. Oyunun en sonunda.